Secret Age Kozmetik İkbal Gürpınar'la Hadi Konuşalım'ı sunar.
Genç hanımefendi çıktı ortaya ve kitaplar yazmaya başladı. Bizim Osmanlı'ya ait bir sürü adetimizi, gerçekten insanın hayatına değer katan adetleri kitaplaştırmaya başladı.
Çocuk neşesini kaybetmemek, çocuklarla hemhal olmak çok başka bir şey ya.
Çok güzel. Sınavlara iyi hazırlansın, bir de yabancı dil, İngilizce iyi bilsin, gerisi önemli değil. Öyle diye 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 çocuklarımızı köksüz bıraktık biz.
Çocuklar hanım sahabeleri tanısınlar. Çocuklar peygamberleri tanısınlar. Dünyanın ahlaklı insana ihtiyacı var ve bu da evet.
Dünyanın insana ihtiyacı var. Başlangıçların en güzeli Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Bugün çok keyifli bir program olacak. Çocuklarınızla beraber seyretmenizi rica ediyoruz. Neden? Ne yaptılarsa bize azar azar yaptılar. Birçok konuda çok farklı bilgilerin olduğunu biz bu yaşımızda yeni yeni öğreniyoruz. Çünkü gerçek tarihimizi bize anlatan çok olmadı. Ders kitaplarında yoktu. Gelenek göreneklerimizi adam gibi öğrenemedik açıkçası. İşte bir genç hanımefendi çıktı ortaya ve kitaplar yazmaya başladı. Bizim Osmanlı'ya ait bir sürü adetimizi, gerçekten insanın hayatına değer katan adetleri kitaplaştırmaya başladı. Tarih atölyesi kurdu. Fakat mesleği ne derseniz herhalde saymakta çok bitmeyecek bir efendim liste var. Kim var? Kübra Nur İşcan. Diş Kirası en son kitabı bu. Daha evvelkileri de anlatacağız. Hoş geldiniz güzel hanımefendi.
Hoş bulduk İkbal ablacığım. Ay evet, heyecanlandım. doksan dokuzuncu programımı seninle yapmıştım. yüz birinci programı da yine seninle yapmak nasip oldu. Çok güzel oldu.
Ne güzel böyle sayıyor musun istatistik?
Evet. Ya evet saydım.
Hiç hiç bakmadım ben bugüne kadar.
Tam doksan dokuzdu ya seninle birlikte.
Benimle doksan dokuz bin dokuz yüz doksan sekizinci <laughs> program olabilir.
Evet. Abi inşallah.
Ya çocukları çok ihmal ettik.
Evet.
Gençleri de çok ihmal ettik. Ve bir gün belki daha evvelki programlarda söylemiş olabilirim. Sol üstte bir dişime implant yapılacak dedi doktor.
Hı hı.
Yapmamıza gerek yok hocam dedim. Arkada kimsenin gördüğü yok. Olmaz İkbal Hanım dedi. O boşluğu doldururlar.
Evet.
İki taraftan kayar. Bizim de çocukların ruhunda bıraktığımız boşlukları maalesef sokakta dolduracak çok insan var. Ee, bir ağacın kökleri gibi düşünelim. Köklerini keserseniz o ağaç kurur. Geçmişine kurşun atan geleceğini topa tutar der atasözümüz. Ne güzel bir şey yapıyorsun maşallah.
Allah razı olsun.
Yani hem tarihçi yönü hem çocuk gelişimi, işte formasyon almış zaten. Bir de mesleğimize de efendim ortak oldu. En sonunda şimdi radyo televizyon bölümünü bitiriyor. Büyüyünce ne olacaksın Kübra'cığım?
Evet hala. Ben bazen şey bir şey oluyor şimdi şey diyorum. Büyüyünce, hala büyüyünce kelimesini kullanıyorum. Demek ki ben hala büyümemişim ya. Bir insan çok farklı bir şey ya.
İçindeki çocuğu, evet.
Hala o kıvırcık saçlı, o gözlüklü kız çocuğu var yani. Çocuk neşesini kaybetmemek, Çocuklarla hemhal olmak çok başka bir şey ya İkbal abla.
Çok güzel. Şimdi çocuklara organizasyonlar yapıyorsun, okullara gidiyorsun, işte kreşlere gidiyorsun vesaire.
Tabii tabii.
İlk başlangıç noktası neydi bunun? Yani bir tarihçi otur tarihçiliğini yap kardeşim.
Tarih. Değil mi ya?
Heh.
Böyle tarih öğretmenimiz oldu da biz mi dinlemedik, biz, de, biz mi öğrenmedik?
Öğrenmedik.
Aslında tarihle hiç alakası olmayan bir kız çocuğuydu Kübra. Kübra on sekiz yaşına kadar elinde işte kumaşlar, sağdan soldan topladığı kumaşlar, iğneler, iplikler, bir yandan işte sürekli renkli boya kalemleri, e, sürekli evet, resimler yapıyor.
Resimler yapıyor musun? Modayla ilgileniyor musun?
Evet ve başımda da bir baba var işte tamam resim yap ama bu bir hobi olarak olsun. Şöyle tamamen destekliyor. Evet ama hani bak başka meslekleri düşün şey yap. Ben moda tasarımcısı olacağım. Anneme şey derler. Senin kızın terzi mi olacak?
Ne varmış ki?
Ya senin kızın terzi mi olacak mesela? Hani o dönemde işte anlaşılmıyor, şey olmuyor. Ee, çok çok keyifli.
Halbuki emek. Yani çok isterim bir şeyler dikebilmek ben.
Hala çiziyorum. Babam beni resim atölyelerinden toplardı.
Peki, özür diliyorum. Neden e, kendi kitaplarını kendin resmetmedin?
Evet ya.
Madem o kadar güzel resim yapıyordun.
Yani yazmak, evet ya.
Can alıcı bir soru soruldu. Evet. Bu arada Sevdenur Rabia'ya da teşekkürlerimizi sunun.
Evet, e, gerçekten Sevdenur'la çok güzel çalıştık. Çok keyifle çalıştık. Normalde çizerlerle yazarları e, bir araya çok getirmez yayın evleri ama biz birbirimize böyle kardeşçe sarıldık Sevdenur'la.
O zaman daha güzel ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Senin hissettiğin şeyi tam resmettiği için.
Evet. Kesinlikle. Aslında şey, o görsel hafızamı hiç kaybetmem ve bu o kadar büyük bir nimet ki. Yani az önce de söylemiştim ben programdan önce, hayret edebilmek. Allah bize hayret edebilme yetisini vermiş. Binlerce özellik bahşetmiş. Ya maşallah ne kadar güzel bir şey diyorum. Allah'ım mesela yolda yürürken Kübra bunu da gördün. Maşallah hayret ediyorum. Allah'ım sana şükürler olsun.
Şükürler olsun. Nereden bu çocuklara yönelik böyle eğitim programları veya kitaplar yapma fikri?
Nereden başladım? İlk e, lisans bitirme tezim Mardin Süryanileriydi. Onu kitaplaştırmak istedik biz.
O da burada. Hı hı.
İşte tarihi, sosyal ve kültürel yönleriyle Mardin Süryanileri olsun. Çünkü ben Mardinliyim. Memleketime ahde vefa olsun istedim. Biz e, sadece Müslümanlarla değil, Yezidiler ve Süryanilerle birlikte iç içe yaşıyoruz.
Beraber yaşadınız.
Çok kıymetliydi. Sonra yayın evimizin e, sahibi dedi ki ya hocam çocuk kitabı yazmak istemez misiniz? Evet bir yerde bir şeyler var ama ya nasıl yapacağız?
Aa, çok güzel.
E, tamam Kübra, değerler eğitimi uzmanısın, çocuk gelişimi de var bir yandan bir şeyler yapabilirsin. Ondan sonra işte Osmanlı'da dört yaş dört ay dört gününü dolduran çocuklar Bedi Besmele töreniyle okula başlarlarmış. Muazzam bir şey ve bugün dört yaş dört ay dört gününü dolduran çocuklar Kur'an kurslarına başlıyorlar. Bedi Besmele ve Amin Alayı'nı yazdım. Tarih dizisinin ilk kitabı.
Evet, hemen onu gösterelim. Bedi Besmele Amin alayı.
Yusuf var içinde. Yusuf benim kardeşim aslında. En küçük kardeşim.
Uuu.
Ee, bu şekilde başladık. Çok güzel yani.
Ne demek peki Bedi Besmele, Amin alayı ne demek? Kısaca bir anlatırsan.
Amin alayı şöyle işte e, tarih atölyesinde başlarken çocuklara şöyle söylerdim. Benim bal çocuklarım, baldan tatlı çocuklarım, Bedi Besmele ne demek? Hadi gelin birlikte açıklayalım. Ee, işte Osmanlı'da okula başlayan çocuk e, bir gün öncesinde mektebin hocası haber verir. İşte hazırlansın, iki dirhem bir çekirdek hamama götürülür, aklanır, paklanır, yıkanır bir güzel. Ondan sonrasında da işte okuldan bir alay gelir. Amin alayı o ama dualarla geliyorlar. Hocamız duayı okuyor, arkadaki alay amin.
Amin diyorlar.
O kadar kıymetli bir şey ki ve bir atla gelirler. Çocuk ata biner ve ardından Sıbyan Mektebi'ne götürülür. Anne hediyelikler hazırlar, çocuklara ikram eder bunları. Çok güzel, çok kıymetli bir gelenek.
Siz bunu canlandırdınız da değil mi? Yani bu kitapla beraber hatırlıyorum.
Evet. Okullarda biz bunu yaşıyoruz.
Heh, yaşıyorsunuz.
Kadife yastığın üzerine ben elifbayı götürürüm mesela çocuklara, çok dikkatlerini çeker ki bir sonraki şey zaten Yıldız Hamidiye Camii'ndeyken yazmış olduğum, ya Rabbim ilhamını veriyor gerçekten, Cuma selamlığı.
Hemen onu da göstereyim.
Sultan ikinci. Abdülhamit'le Yusuf orada e, tanışıyor. İşte bir Cuma selamlığı merasimi var Sultan ikinci. Abdülhamit'in. Yusuf ve dedesi buna iştirak ediyorlar. Daha sonrasında Yusuf'un dikkatini çekiyor. Abdülhamit cebinden bir şişe çıkarıyor. Cuma selamlığı kokusu. Topkapı Sarayı'nın miskçi başlarının tariflerinde de var bu. Ve şu an bu koku da var. Bir hanımefendi tarafından üretiliyor. Çok güzel bir koku.
Cuma selamlığı.
Cuma selamlığını sağ eline damlatıyor. Şöyle bir güzel ellerini ovuşturuyor ve yüzüne getiriyor. Sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam getiriyor. Elini kalbine götürüyor ve diyor ki yüz on üçüncü İslam Halifesi ümmetinin yanında mesajını veriyor. Yusuf burada da Sultan ikinci. Abdülhamit'le tanışıyor. Onun marangozculuk meziyetini de bu vesileyle öğreniyor.
Aslında rol modelleri de belirlemiş oluyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yani magazinin ya da işte sosyal medyanın affedersiniz abuk subuk tipleri yerine ülkeyi yöneten ama aynı zamanda hobileri olan, mesleği olan kişileri biliyor.
İşte mesela bu çocuk çok, çok yani Sultan ikinci. Abdülhamit zaten bence başlı başına çok farklı bir karakter ve halk onu nasıl uğurluyor? Uğurun hayır ola, yolun açık ola, uzun ola. Saltanatında mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var.
Senden büyük Allah var.
Daha sonrasında da işte hemen diş kirası geldi. Çok güzel, çok keyifli.
Diş kirası da ilk defa bizim programda gösteriliyor sevgili arkadaşlar.
Evet, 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 evet. Bugün ben de hemen programa gelmeden önce aldım, bir anne evladını nasıl kucaklarsa ben de diş kirasını öyle kucakladım. Çok güzel bir şey.
Şöyle bir sarılalım o zaman.
Evet, bir sarılık beraber.
Hayırlı bereketli olsun. Bir sayfa açıvereyim.
Amin.
Diş kirasının ne olduğunu artık hani üç aşağı beş yukarı biliyoruz ama çocuklarımıza bunu da güzel güzel anlatmanın bir yöntemi.
Evet.
Evet, buradan en seni böyle hani mutlu eden bölüm.
Orada ne var? Onu e, anneanneme ithaf ettim. E, anneannemin sütlacı meşhurdur. Onunla hem ona benzer bir hanımefendiyi Sevde Nur Rabia, hemen bir önceki sayfadaydı galiba. E, onu resmetti. Anneannemin sütlaçları var orada. E, diş kirası da çok güzel, çok kıymetli.
Şunlar.
Bizde şey, anneannemin sütlacında yer kalmaz ya. Hiçbirimize sıra gelmez. O kadar çok pişer ki. Ama her gelen de Ayşe teyze sütlacın var mı der. Ee, anneanneme bir, o da annem aldı.
Tarifini aldın inşallah.
İnşallah bana da verir. Bakalım.
Yani bence al çünkü böyle büyükler,
Annem aldı. Boynuz kulağa geçer mi acaba bilemiyorum ama
çünkü bazen hani aman dedemden şunu not edeyim, işte anneannemden bunu öğreneyim diyoruz ve birdenbire ölüp gidiveriyorlar ve hani ay diyorlar.
çok kıymetli. Çok kıymetli.
Mesela işte ne bileyim el verme vardır ya Anadolu'da, işte baş ağrısı için yoksa temre için vesaire vesaire.
Evet, evet.
Niye dedim almadın el, ay ne bileyim hani hiç ölmeyecek gibi zannettim onu. Bu değerler çok önemli.
Yani evet, hep aile bireylerimin ismini kullandım. Neden? İşte Zehra benim kuzenim, Yusuf benim kardeşim, annemin babamın. Niye? Çünkü e, yıllar sonra da aslında bu dünyada hoş bir sada bırakmak. Bizden geriye ne kalacak İkbal abla?
Ah, şimdi diş kirasını çocuklara yazmış da anne, annesine de başka bir şey. Ramazan bitince biliyorsun hani tadına tuzuna e, işte bakamadan bu kadar lezzetli yemekleri yaptın. Bu kadar çaba sarf ettin. Oruçluyken o yemek kokularına sen hani dayanabildin diye kocaların eşlerine verdikleri bir hediye.
Evet. Tuz, tuz hakkı.
Tuz. Tuz hakkı.
Babam ne yaptın sen Kübra dedi ama şunu söyledi. Başım gözüm üstüne dedi. Eşime feda olsun dedi.
Oh çok şükür. Tabii onun da bir şey yok değil mi?
Maşallah.
Genelde altın veriliyormuş ama e,
Evet. Aman versinler ya, ne olacak ya. Hanımları zaten yine onlar beylere dönecek. Bunu da söyleyeyim yani.
şimdi çocuklar e, nedenini nasılını anlattığın zaman onu özümsüyorlar. Yoksa şunu yap deyince olmuyor.
Evet.
Bunu anlattığın zaman gittiğin işte kreşlerde, okullarda çocukların tepkisi nasıl?
Kesinlikle. Ya Kübra Hoca ile tarih atölyesi geldi. Hiç kimse bana yani şey Üsküdar'da bile biri şey yapıyor. Aa, Kübra Hoca ile tarih atölyesi, el sallıyorlar. Çocukların e, ya ben her zaman şunu söylüyorum. Çocukların seviyesine inmek değil. Çocukların seviyesine yükselmek o kadar kıymetli, o kadar özel bir şey ki çok mutlu oluyorlar. Bir de yaşıyorsun. Yani bir çocuk neden Spider-Man'i sevsin? Hezarfen Ahmet Çelebi varken. Neden? Ya öyle bir algı var ki bizim kızlarımız Barbie gibi olmak istiyor.
Sahte kahramanlara ne gerek?
Ba- ba- Barbie gibi olmak istiyor.
Bizim kendi kahramanlarımız var.
Ama ben çocuklara ne yapıyorum? Mesela işte kreşeye götürüyor. E, Valide Sultan Camii'ne götürüyor. Emetullah Rabia, Gülnüş Sultan'ı anlatıyorum. Bakın diyorum kızlar çeyizinden parçalar sattırarak yaptırmış bu camiyi. O kadar güzel bir kadınmış ki ona Gülnüş diyorlarmış mesela.
Ne diyorlarmış?
Gülnüş, Emetullah Rabia Gülnüş Sultan, üçüncü Ahmet'in annesi.
Gülnüş.
Bizim çocuklarımız gerçek kahramanları tanısınlar.
Ben bilmiyorum mesela bunu, Gülnuş'u.
Ya Mihrimah Sultan mesela çok, çok başka yani.
Aa, onu biliyorum.
Çok güzel hanım sultanlarımız var. Çocuklar hanım sahabeleri tanısınlar. Çocuklar peygamberleri tanısınlar. Peygam yani bizim önceden ben çocukken ben Kül Kedisi masallarıyla büyüdüm. Ama şu an inanılmaz derecede envantere sahibiz biz.
Çok güzel. İşte onları olabildiğince yaymamız lazım.
Çok güzel yayınlar var. Evet.
Çocuklara okutmamız lazım. Kısacık bir Nene Hatun'la ilgili anekdot var, anlatmama müsaade eder misin?
Tabii ki, tabii ki.
Efendim, Osmanlı-Rus Savaşı döneminde Erzurum'da yerler diz boyu kar. Bir hanımefendi sabah daha ezan okunmadan abdestini alıp ezanı abdesti karşılamak ister. O sırada ezan Muhammedi'yi erkenden okur hoca, çok şaşırır. Bunun evveliyatını anlatmak lazım. Bu hanımefendi daha beş altı yaşlarında camide hocası ikiye böler çocukları, kızlar ve erkekler. Kızlara Sümeyye annemizi anlatır, ilk şehit annemizi. Erkeklere efendim Hazreti Ali'yi, Hazreti Hamza'yı, Hazreti Ömer'i anlatır. Hanımlara, kızlara özellikle Nesibe Hatun'u anlatır. Nesibe Hatun kimdir? Maalesef ben öğreneli çok olmadı. Nesibe Hatun, Uhud Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın korumalığını yapan hatun kişidir. Onu anlatırken hoca iyice bir coşar. Öyle bir hatun ki iki elinde işte kılıç, kılıçlarıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı korumaya çalışır ama Peygamber Efendimiz der ki lütfen bırak bir tanesini ve kalkanını al. Sana bir şey olmasından korkuyorum. Hayır canım sana feda ya Resulallah der. Savaşmaya devam eder ama en sonunda kalkanını aldırtırır. Oğlunun kalkanını annesine verdirttirir Peygamber Efendimiz. Hatta Peygamber Efendimiz der ki o nasıl bir hatundur ki sağıma baktım Nesibe'yi gördüm, soluma baktım Nesibe'yi gördüm. Kartal gibi bir kadın. Ve o küçücük çocuk ben büyüyünce Nesibe Hatun gibi olacağım der. Rol modelini belirlemiştir. İşte bu hatun iki ay, iki gün önce erkek kardeşi şehit olan, babası ve kocası cephede olan, köyde sadece yaralıların olduğu veya çocuk ve kadınların olduğu bir anda ezanın erken okunmasının manasını, sebebini merak eder. Ve hoca der ki Aziziye tabyasını Ruslar ele geçirdi. Vatanını, imanını, Allah'ını seven namazdan sonra camiye koşsun. Gözleri fal taşı gibi açılır Nene Hatun'un. Der ki Allah benim duamı kabul etti. Ben de Nesibe Hatun gibi olacağım. Tüylerim diken diken olur bunu her anlatışımda. Hemen abdestini alır, namazını kılar ve çocuğunu zorla uyandırır. Burasına bastıra bastıra son bir kez emzirir ve der ki seni seni bana verene emanet ediyorum. Biz bırakamayız çocuklarımızı sekiz on yaşında ama o iki üç aylık bebeğini evde tek başına bırakır, duvardaki baltayı alır. Tam koşarken aklına gelir, ben tek başıma ne yapacağım? Diğer kadınları da organize etmem lazım. Kapıları çalar, bir bakar ki kadınlar korku içinde çocuklarını kanatlarının altına almışlar.
Korkmayacaksınız. Eğer şimdi harekete geçmezseniz birazcık sonra düşman gelecek, namusunuz da, evladınız da, canınız da yok olacak. Çabuk benimle gelin der ve herkes baltalarını alır ve Aziziye Tabyası'na gider. Sabaha karşı Aziziye Tabyası Ruslardan tamamen temizlenir. İşte rol modelini belirlememiş olsaydı, hoca anlatmasaydı Nesibe Hatun'u Nene Hatun'a, bugün biz belki de bu noktalara gelemeyecektik. Allah bütün analarımızdan razı olsun. O yüzden senin yaptığın çalışmalar çok kıymetli.
Amin.
Bence işte dediğin gibi sahabe serisi de yapmalısın. Benim Kadınsın Korkma kitabımdan da faydalanabilirsin.
Kesinlikle. Evet.
Orada hanım sahabelerimizi anlatıyorum.
Onunla ilgili bir gazete yazım da vardı geçtiğimiz sene. Eee, ben çok etkilenmiştim Kadınsın Korkma kitabından.
Teşekkür ederim.
Gerçekten, eee, işte, aslında rol model diyoruz ya, biz böyle böyle öğreniyoruz. Mesela ben, eee, fıtratı bozulan insan sayısının çok olduğunu düşünmüyorum İkbal abla. Emin ol birazcık üzeri tozlanmıştır, birazcık paslanmıştır.
Temizlensen.
Halbuki temizlense onu iyilikle, güzellikle, ben çocukları çiçeğe benzetirim. Çiçeği alıp hop diye koparıyor muyuz biz? Hayır. Etrafındaki yabani otları yavaş yavaş temizliyoruz. Aslında çocuk da öyle. Etrafındaki yabani otları yavaş yavaş temizle. Z kuşağı dediler. Nedir ya Z kuşağı?
Böyle bir işte ayrıştırmak için uydurulan bir kelime.
Evet, bu şekilde ayrıştırıldı ve gerçekten kardeşi kardeşe düşman ettiler. Halbuki o Z kuşağı dedikleri nesil.
Kardeşi kardeşe sadece değil, anneye babaya düşman ettiler.
Evet, maalesef yani öyle bir şey oluyor ki mesela hani ben, eee, çok etkilenmiştim Bekir abinin bir programında, diyor ki biz diyor evlere gidiyoruz diyor, çocuklar nerede diyoruz. Eee, işte içeride odasında.
Hepsinin bilgisayarı var içeride, iPad işte.
İçer Hı? Olsun diyor, dışarıda diyor olmasından iyidir diyor mesela anne baba.
Heh. Halbuki orada bütün dünya elinin altında.
Evet, içeride kimin ne olduğunu biliyor musun?
Hı.
Neler neler var. Yani zaten çağımızın tehlikesi oldukça büyük ve biz eğer yani anne babasına sarılan çocuk diyoruz ama çocuğuna anne, şey sarılan anne babalar peki?
Dijital Baba'yı takip ediyor musun Orhan Bey?
Evet, evet, evet.
Yani çok çok uslu görünen bir kız yurt dışında e, sınıf arkadaşını bilmem kaç yerinden biliyorsun bıçaklayarak öldürmüş.
Çok ciddi vakalar var.
E, çünkü çok erken yaşta e, sosyal medyada görmemesi gereken müstehcen görüntülere şahit olmuşlar.
Tabii tabii bunların.
E, evet, maalesef sürüngen beyin devreye giriyor o zaman, Allah korusun. Planların ne peki?
Neler neler. Ay Rabbim ömür ver. Aklımı benden alma.
Amin. Güzel, yok, al, istemediğin şeyleri söyleme sakın.
Gerçekten, gerçekten Rabbim.
İsteyeceğin şeyleri söyle.
Yani bana bir abimiz şunu söylemişti. Bu ülkenin zengin, çalışkan, merhametli, ahlaklı Müslüman kadınlara ihtiyacı var Kübra. Ve gerçekten öyle bir çağdan geçiyoruz ki hep söylüyorum yani yürüyecek çok yolumuz var, gidecek çok yolumuz var. E, çok fazla çocuk var, ulaşmam gereken çok fazla çocuk var.
İnşallah. Yani sen şu anda sadece İstanbul'da yapmıyorsun bu konferansları çocuklara.
Evet, evet. Türkiye'nin her yerindeyiz şu an, evet.
Her yerine gidiyorsun. Ay çok güzel.
Ee, yani Rabbim ya yol, yol çok kıymetli bir şey zaten yani işte seyahat ya Resulallah, ben de her defasında bunu zikrediyorum.
Ben en çok kitabı seyahatlerde okudum hayatım boyunca.
Evet, annem de şey diyor, Kübra Leyleği havada gördün yine.
Evet, çok severim ben.
Ya çok güzel bir şey. Gençken yapabilmek, gençken çalışabilmek, üretebilmek çok güzel bir şey.
Bir de şimdi henüz anne değilsin. Anne olmadan bu kadar git.
Evet. Değil mi? Evet.
Anne olduktan sonra lütfen başka çocukları kurtarayım derken bir sürü anne kendi çocuklarını kaybediyor.
Kesinlikle. İşte ben şunu istiyorum, yani ileride çocuklarım şunu söylesin, Allah nasip eder mi bakalım inşallah.
İnşallah.
Ee, anne olmak çok güzel bir şey. Ee, annem kitap yazmış, annem bize kitap yazmış. Ne kadar güzel, ne kadar kıymetli bir şey. Hacı anne şey diyorum bazen, İkbal abla ben bu çocukları bu kadar çok sevip bağrıma basıyorsam, insan kendi evladını nasıl seviyordur kim bilir.
Aman işte aşırıya gitmeyeceğiz.
Evet.
Çünkü çok sevdiğimiz, çok yaptığımız her şey bizim imtihanımız oluyor ya.
Kesin her şeyin aşırısı.
Şimdi Ramazan geldi, hoş geldi. Ramazan'ı geride bıraktık ama ve lakin.
Çok güzeldi ya.
İşte yani, ha anlat.
Geçen Ramazan, yani bu geçen Ramazan, bu Ramazan ayında, şimdi geçen Ramazan'da çıktı ama hiç kimsenin ümidi yok. Dönemlik kitap, Kübra Hoca çok gider mi gitmez mi bu sene? Elhamdülillah ikinci baskıya hazırlanıyoruz. Osmanlı'da Ramazan geleneklerini anlatıyor. Bir çocuk var Aslı. Aslı'nın annesi diyor ki nerede o eski Ramazanlar? Ah anneciğim diyor, bir bilsem diyor o eski Ramazanların nerede olduğunu bulup getirmez miyim sana? Denizden çek oltanı, duvara as baltanı. Hoş geldi, safa geldi, on bir ayın sultanı.
Sultanı.
O kadar güzel ki ya Ramazan ayı çok keyifli geçti bu kitapla.
Maşallah. Çünkü yani hepimizin geçmişe ait anneanneleriyle, babaanneleriyle, anneanneleriyle teravih çok etkiledi.
Evet.
Ama şimdi maalesef aman dersi iyi olsun da çocuğun, sınavlara iyi hazırlansın, bir de yabancı dil, İngilizceyi iyi bilsin, gerisi önemli değil.
Enderun usulü teravih namazını anlatıyorum.
Öyle diye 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 çocuklarımızı köksüz bıraktık biz.
Dünyanın daha fazla başarılı insana ihtiyacı yok. Dünyanın daha fazla zengin insana ihtiyacı yok. Dünyanın daha fazla parası olan insana ihtiyacı yok ya, her manada yok. Dünyanın ahlaklı insana ihtiyacı var ve bu da evet, insanın insanın insana, evet maalesef
Dünyanın insana ihtiyacı var. Yani Gazze'de olanları görmüyor musun? Yani nasıl olur da biz susabiliyoruz? Bana ne Gazze'den diye. Çünkü orada da bak, yani inşallah bir de Kudüs'le ilgili bir şeyler yaz.
oluyor, yükleniyor elhamdülillah.
Hah.
Yani işte seyahatlerde yazmak, okumak bana çok iyi geliyor.
Ee, bir yerden bir yere gidince, özellikle mesela metrobüsle bir yerden bir yere gidince tamam alıyorum kitabı, kitap bitiyor mesela. Bir şeyler yazıyorum. İşte mesela Yıldız Hamidiye'de otururken Cuma selamlığını yazmak benim için çok özeldi, çok kıymetliydi. Ve biz o kadar bereketli topraklarda yaşıyoruz ki ve o kadar kıymetli bir ecdadın torunuyuz ki. İşte insan bunun farkına varabilirse, insan kendinin farkına, insan olabilmenin farkına var, varabilirse İkbal abla, uçsuz bucaksız bir şey, eşrefi mahlukatız biz.
Biz hep ama şey yaptık biliyorsun, yani biz yapamayız, elin adamları yapar. Onlar çıkar aya, biz gideriz yaya. O becerir, o başarır, biz baş... Bizi bir inanılmayacak bir şekilde aşağılık kompleksiyle yüklemişler. Yani bilinçaltımızı öyle doldurmuşlar. Birisi yapınca yok canım o yapamamıştır, o kesin çalmıştır.
Bilhassa kadınlara, bilhassa kadınlara maalesef, evet bunu çok konuşuyoruz.
Baş... Yani nedir bu kardeşim?
Gerçekten geçenlerde de bir video çektim, bir anda akışa düşmüş. Kadın kadının yurdu mu olmalı, kurdu mu olmalı?
Ha, kurdu mu? Seyrettim.
Gelin birbirimize yurt olalım. Yani neler neler yazmış, ne hanımlar, ne serzenişler var.
Başlarına herkesin benzer şeyler gelmiş aslında.
Evet, ben isterim mesela ya İkbal abla benden büyük. Ben kollarının altında olayım, bana yurt olsun, bir şeyler yapalım.
Olmaz, olmaz. Hemen yani onu bir egale edip ben öne çıkacağım, ben öne çıkacağım.
Evet, ben. O yüzden gerçekten bir arada olmak, bir olmak, birbirimize sarılmak, hele ki son dönemde ülkemizde bu kadar fazla kadın cinayeti varken, bu kadar çok, bir de ben hep şunu da söylüyorum, çocuk istismarları, bizim çocuklarımızı her manada evet muhafaza etmemiz gerekiyor.
Bütün dünyada çok üzücü.
Sen çocuğunu muhafaza edersen, sen çocuğunun bir de özbenliğine saygı duyarsan.
Bir de videoda görmüştüm değil mi? Özel bölgelerini korumasıyla alakalı çocukların mahremiyet eğitimi veriyorsun.
Evet, mahremiyet eğitimi üzerine çocuk bedenime dokunma. Çocuklar mesela bunu açık bir şekilde söylüyorlar ve ben hep söylüyorum. Kız çocukları annelerle, evet erkek çocukları babalarla ama babadan sevgi alan kız çocuğu bambaşka bir dünyaya sahip benim gözümde.
Kesinlikle.
Ben o konuda çok, ben çok nasipliyim İkbal abla ya.
Maşallah de.
Elhamdülillah.
Yani bu anlamda da çok önemli. Lütfen babalar kızlarınıza sevginizi verin, değerli hisset. Burada da aşırıya gitmeyin ama.
Evet.
Çünkü babası çok ilgilenen kızlar bu sefer babaları gibi koca arıyorlar, bulamıyorlar.
Bu, bulamıyorlar.
<laughs> Yani o da bir dert.
Yok, öyle bir dünya yok maalesef.
İşte denge.
Gerçekten sevgili babalar, kızlarınızın saçlarını tarayın. Kim gibi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi.
Heh.
Kızınızı, ya kızı içeriye girince ayağa kalkıyor.
Ayağa kalkıp selamlıyor.
Ben, e, insanlar bana hep şey derdi, hocam Mardinlisiniz. Hani doğuda çok farklı bir algı vardır işte dizilerden ya da medyadan gördükleri kadarıyla. Ben e, sonradan gelen bir kız torundum uzunca bir süre sonra her iki tarafa da.
Hep şunu duyardım. E, halam bana şunu söylerdi. Kübra Nur, ben efendim, efendilere varasın. Nerede o günler? Gelecek, gelecek o günler. Hep bizim kıymetlimiz olarak büyüttüler. Rabbim onlara layık evlatlar olabilmeyi nasip etsin. Başta Allahu Teala'ya layık bir kul olabilmeyi nasip etsin.
Amin.
Anneden babadan onay gören çocuk, tabii ki bu çocuklarımızın hataları olur.
Güvenli bağ kuracak, net yani.
Evet. Onu kurduğun zaman elin oğlu da yıkamaz, elin kızı da yıkamaz. Bir de gerçekten evet.
Ve de doğru insanı seçebilirsin işte o zaman.
O çok zaten önemli bir nokta kesinlikle. Ee, hani derler ya, ehline denk gelmeyen her şey ziyan olur. Can da inci mercan da. Her zaman söylüyorum. Yani sevelim ya.
Çok güzel.
İkbal abla gerçekten bu dünya o kadar kıymetli ve tebessüm etmek sadakadır.
Buraya gelirken, bilmiyorum kaç dakikamız kaldı ama buraya gelirken bir kızımızla sohbet etme şansım oldu. Hani elin iyisi evin ayısı diye bir laf var ya maalesef.
Evet, net. Evet, buna inanıyorum.
Yani işte herkesin yardımına koşar, dışarıda çok bambaşka bir adam ama evinde ne karısını konuştururmuş ne kızlarını konuştururmuş, sürekli aşağılarmış.
Maalesef.
Ve babasının lafı geçince gözyaşlarını akıtıverdi. Yani inanamadım, koskocaman otuz küsur yaşında bir hanımefendi hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ne kötü, diyor ki ben evlenmekten korkuyorum. Ya babam gibi birisine denk gelirsem, ya işte bu travmalarım beni yanlış kararlar vermeye iterse diye. O yüzden peki hani çocuklara sevgi noktasında anne babayla ilişki ne anlatıyorsun? Sadece hani Osmanlı'dan gelen gelenekler anlatmıyorsun çünkü sevgiyi de anlatıyorsun, değil mi? Ayakta ne, nasıl yaklaşıyorsun onlara?
Ya şimdi şöyle, e, bazı öğrencilerim temas bağımlısı. Bir öğrencimde bunu çok yaşamıştım. Sürekli gelip elini göğsüme koyuyor. Sürekli elini göğsüme koyuyor ve e, başını koyuyor. Miraç neden böyle?
Ah canım.
Ondan sonra bir gün şeyi anladım. Anneyle yeterli bağı kuramıyormuş. Anne çok yoğun çalıştığı için ve biz bunu paylaştık kendisiyle.
Oh.
Ee, gerçekten çocuğa verdiğin o sevgi, o şey. Bir de ben çocuklara şunu öğretiyorum. Sadece insan sevmeyi değil, Allah'ın yarattığı her şeyi sevelim çocuklar.
Her şey.
Sevmenin, sevginin ve biz mesela eğer sabahsa tarih atölyelerimiz, biz Barış Manço'nun Günaydın Çocuklar şarkısıyla başlıyoruz. Ondan sonra mesela e, işte bayramda mesela hep bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Erken kalkın çocuklar.
Annem bizi böyle uyandırırdı ve hala öyle. Yani yirmi sekiz yaşına geldim, annem bizi böyle uyandırır. Mutlu ailede.
Ben de bir reklamla uyandırırdım biliyor musun? Artık öyle bir reklam olmadığı için hani <laughs> günaydın <laughs> söylemeyeyim gene de yani şarkılarla masaj yaparak hafif değil mi, sırtını sarıl.
Evet.
Ten teması, oksitosin hormonu salgılar.
Evet. Sen bunu anlatmıştın bize. Çok etkilenmiştim. Mesela beş sevgi dilinden bahsetmiştin. Çok etkilenmiştim.
Bir de şu var, bir araştırma, çok yıllar önce bunu paylaşmıştım canlı yayında, televizyonda. E, çocuklarıyla yarım saat sohbet edip onlarla el ele tutuşup işte sarılmak veya işte omzunu okşamak vesaire gibi bir bağ kuran anne babaların çocuklarında ileriki dönemlerde e, psikiyatrik durumlarda bozulma olmuyormuş.
Çocuk kamera, evet.
Yani çocuk yarım yarım saat, yani hiç olmazsa yarım saat, ama annelerin hep işi var. Geçen bir anneyi ağırladım evimde. Çocuk diyor ki hadi diyor top oynayalım. Hayır diyor şunu da yapayım, bunu da yapayım, şunu da bak dedim bugünler gidecek ve sen özleyeceksin bugünleri. Boş ver, ev dağınık olsun. Umru bugünkü kafam olsa çok daha farklı bir anne olurdum. Yani gene de ben bir titiz, hani öyle temizlik hastası bir anne hiçbir zaman olmadım ama yani çok az zaman ayırıyorlar evlatlarına anneler babalar. Cep telefonları, oyunlar.
Benim için anne baba kamera görevi görüyor. Yani e, mesela çok dikkatimi çekmişti bir çiftte, bir tanıdığım, evvelinde tanıdığım bir çift. Baba önden yürüyor, anne arkadan ama sürekli. Aa dedim, neden bunlar böyleler? Çünkü bendeki ne? Anne baba hep kol kola yürüyor. Hep birbirlerine canım diye.
Her seninkiler. Ha, şanslı seni maşallah, barikallah.
Evet. Benim işte ben yani bu şekilde.
Örnek o senin.
Evet, benim kafamdaki anne baba profili bu. Şimdi ne diyorum? Rabbim bana, e, bunu diyebilmek de çok önemli. Babam gibi bir insanı denk getir. Nasip et. Onun gibi farklı, evet.
İki cihanda göz aydınlığımız olacak eşler.
İnşallah.
Evet, süremiz de bitti.
İnşallah. Çok kıymetli.
Bu duaya da amin diyelim bütün bekarlar için.
Amin.
Çok teşekkürler.
Benim için çok, ben şimdi daha konuşurum ama süre kısıtlı.
Süre bitti. Süre bitti.
Şu anda da mı bitti?
<laughs> Bitti.
Bittik mi?
<laughs> Bittik. Allah'a emanet olun. İnşallah önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Secret Age Kozmetik İkbal Gürpınar'la Hadi Konuşalım'ı sundu.